Selamun aleyküm.
Aleykümselam, ne oldu, ne var, niye geldin? Sen kimsin?
Abi beni hatırlamadın galiba. Ben Fenerbahçe. Burada gruplardan yenilmeyen tek çıkan takım benim.
Bekle burada, ben bakıp geleyim. Bakayım bir. He, sen son on altıya kalan Fenerbahçe'sin.
Aferin. Evet, doğru bildin.
Tamam tamam, hemen şımarma. Şey diyeceğim ya, sizin ligden başka bir takım geliyordu, o ne oldu?
Ha, sen Cimbom'u diyorsun. Geçen sene Barcelona'ya elenince depresyona girip bu sene gelmedi.
Ha, anladım. Ha, bu arada sen niye geldin? Sizin kura çekimi yarın.
İşte onun için geldim. Yarın kura çekim var. İçeriye girip bakayım hangi takımlar var.
Babanın malı mı bura? Girip çıkacağım diyorsun. Dingo'nun ağrı mı bura? Yürü git, tepemin tasını attırma, vallahi elerim seni.
Tamam abi, sinirlenme, hemen gidiyorum.
İşte sonradan buna. Oo, kimler gelmiş kimler, gel otur.
Of.
Ne oldu Fener'e mi ya, kaynar su gibi fokur diyorsun?
Sorma ya, yarın benim kura çekim var. Kim çıkacak diye çok endişeliyim. Endişelenme Fener'im, biz senin arkandayız. Aa, bu arada gelirsiniz değil mi beni izlemeye?
Geliriz geliriz, merak etme. Ha, bu arada ne dedi Avrupa Ligi?
Oo, hoş geldin şanlı Fenerbahçe dedi. Gel otur, çay kahve iç. Ne de olsa ligin en büyük takımı sensin dedi.
Ee, başka ne dedi?
O daha neler neler dedi. Senin hakkın yiyiliyor dedi. Gel Premier Lig'de oynatalım dedi.
Ben ne zaman öyle bir şey dedim? Gel buraya. Gel lan buraya. Ha, şimdi oldu. Allah.